Dün gelemediğimiz noktalardan bir tanesi Montmartre'ydi. Burada çok ünlü isimler yatıyormuş. Mezarlık burası. Tam şehrin içerisinde. Şimdi biraz içerisini gezeceğiz. Şimdi mezarlıktan çıktık. Mezarlık tam şehrin merkezinde yol geçiyor. Hatta şu an bir tane köprünün üzerindeyiz. Direkt aşağı baktığınız zaman direkt mezarlığı görebiliyorsunuz. Şöyle gösteriyorum hemen. Hava o kadar sıcak ki hemen böyle bir meyve falan ihtiyacımız var. Soğuk soğuk bir meyve yiyeceğiz.
Çok fazla nektar yedik burada, bayağı fazla.
Evet. Ve onlar bu şekilde. Bir tık da size şöyle fiyatları göstereyim. Bir tane tur grubu gördük. Rehber önde şemsiye gibi bir şey kaldırıyor. Biz de onu takip ediyoruz. Bakalım. <laughs> Bakalım nerelere götürüyor. Güzel bir bazilika gördük. Dışarısı bayağı iyi gözüküyordu. Sıkıntı merdivenlere çıkmamız gerekiyor. Hava çok sıcak. Ama çıkıyoruz. Eda şu an merdivenleri sayıyor. Bakalım kaç merdiven çıkmış olacağız, söyleyeceğiz. Toplam 268 merdiven. Eğer bu merdivenden çıkmak istemiyorsanız girişten bilet alarak yukarı fünikülerle çıkabilirsiniz.
Bazilikaya giriş ücretsizdi. İçeriye girişte sessiz olmamızı artı şapka ve gözlükleri çıkarmamızı istediler. Şimdi Paris manzarasıyla baş başayız. Şimdi bazilikadan aşağı doğru iniyoruz. Böyle yandaki merdivenlerin hepsine kilit takmışlar. Merdiven böyle baştan yukarı kadar ve bu tarafa doğru full asma kilitlerle dolu.
Bazilikadan aşağıya doğru inerken çok tatlı hediyelik eşyaların satıldığı dükkanlar var.
Evet.
Aslında biz almıştık hediyelik eşya ama yine de buradakileri görünce dayanamadık. Bir tane anahtarlık, bir tane böyle küçücük bir tepsi aldık. Onları da gösteririz.
Evet, hava aşırı sıcak bugün. Böyle bir tane markete girdik. Şöyle Schweppes'in, bilmiyorum Türkiye'de görmediğim bir şey var. Ben onu deniyorum. Eda su içiyor. Hava çok sıcak. Son gün şerefine marketten alışverişimizi yaptık. Tuileries bahçelerine geldik yine. Biraz akşam oldu. Hava biraz rahatladı. Bugün aşırı sıcaktı. Şimdi burada bir yemek yiyeceğiz. Piknik yapacağız. Buraya kadar gelmişken Eyfel Kulesi'nin ışıklandırmasını görmeden gitmek olmaz dedik. Tekrardan Eyfel Kulesi'ne doğru yürüyüşe başladık. Saat şu an 9'u çeyrek geçiyor. Saat 10 gibi başlıyormuş sanırım. İnşallah gitmemize değer. Eyfel Kulesi'nin ışıklandırmasını ve çakma ışık şov gösterisini izledik. Yani sadece yanıp sönüyordu. Bence çok bir esprisi yoktu. Ama tabii gelmişken bir deneyelim dedik. Şimdi Louvre'un oraya doğru gidiyoruz. Seine Nehri'nin yanındayız. İlerliyoruz. Bir de Louvre'un akşam ışıklandırmasını göreceğiz. Ondan sonra Paris'teki günümüzü bitiriyoruz. Louvre Müzesi'nin önüne geldik şimdi. Tabii ki kapalı olduğu için kimse yok. Etraf bu şekilde. Sakinken daha güzel.